Öğretmenin Penceresinden kanalına hoş geldiniz. Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitim hayatını sizlerle beraber bu videomuzda işleyeceğiz. Lgs sisteminde bu konudan hiç soru gelmedi ama bu sene neden gelmesin diyelim ve videomuza başlayalım. Selanik'ten başlayalım çünkü Selanik Mustafa Kemal Atatürk'ün çocukluk yıllarının geçtiği, eğitim ve öğretim hayatına başladığı bir kentti. Bu kentin özellikleri tabii ki okulun da yani eğitim sistemine de yansıyacak. Hemen Selanik'ten kısa bir özet verelim. Daha sonra okullarımıza geçelim. Selanik şu an Yunanistan sınırları içerisinde kalan bir kent fakat o zamanlarda Osmanlı'ya bağlı bir yerdi. Batıya açılan bir kapı niteliği taşıyor dedik. Batıya açılan bir kapı derken yani Avrupa ile Osmanlı'nın başkenti olan İstanbul arasında bir köprü tampon nokta konusunda önemli bir yerdi Selanik kenti. Selanik'te Türkler daha fazla olmak üzere diğer ırklardan da yani Sırplar, Rumlar, Bulgarlar da yaşıyordu. Yani çok uluslu bir kentti Selanik. Eğitim öğretim hayatına baktığımızda bize nasıl yansıyacak? Eğitim öğretim hayatında bir birliğin olmadığını gösterecek. Yani herkesin kendine ait bir kurumlarının olduğunu göreceğiz. Dil birliğinin olmadığı, çünkü herkesin yani her milletin kendine farklı dilleri vardır. İşte her milletin kendine farklı dini vardır şeklinde yorumlarımızı yapacağız. Yani Selanik'te kültür birliği yoktur. Selanik'te dil birliği yoktur. Selanik'te eğitim öğretim birliği yoktur gibi yorumlar yapacağız. İsterseniz hemen okullara geçelim. Eğitim hayatına gelirken de zaten Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ın istediği bir tarz okul var. Babasının istediği farklı bir tarz okul var. Bakın burayı bir paragraf haline getirirler ve sorarlar. Biz de şu cümleyi arayacağız. Demek ki Selanik'te eğitim öğretim birliği yokmuş. Yani farklı tarzda kurumlar varmış. Hemen başlayalım. Bir diyelim. Mahalle mektebi. Mahalle mektebi annesinin isteğiydi ve daha çok zaten mahalle kelimesi bize onu çağrıştırabilir. Geleneksel yapıda olan bir okuldu. Geleneksel, dini, anne isteği diyelim. Babasının istediği okula bakalım. Şemsi Efendi İlkokulu, ki burası ilkokulu Selanik'in ilk modern okuludur.
Modern, çağdaş bir okul ve babasının isteği. Yani Ali Rıza Efendi'nin isteği. Mustafa Kemal önce annesinin istediği mahalle mektebinden okula başlayacak fakat 2 gün kalacak sadece. Daha sonra Şemsi Efendi İlkokulu'ndan mezun olacak. Yani burayı bitirmedi fakat buradan mezun oldu diyebiliriz. İlkokulu bitirirken bir sonraki okul kurumu ne olacak? Ortaokul ki biz zaten ilk videomuzda Rüştiye'nin Osmanlı'da ortaokula denk gelen bir kurum olduğunu söylemiştik. Hemen başlayalım. 3. Selanik Mülkiye Rüştiyesi. R harfinden ortaokul olduğu çağrıştıracaktı bize. Burası daha çok memur yetiştiren bir okul. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün hayalleri ise asker olmaktı. Mustafa Kemal özellikle komşularında askeri üniformalarıyla görünen subayları görünce çok fazla hevesleniyordu ve ben asker olmalıyım diyordu. Kararını da koymuştu. Mustafa Kemal Atatürk'ün Şemsi Efendi İlkokulu'ndayken babasının vefat ettiğini de söyleyelim. Mülkiye Rüştiyesi memur yetiştiren bir kurum fakat Mustafa Kemal kendi kararıyla bu okulu yarıda bırakacak. Gizlice askeri sınavlara girip kazanacak ve annesinin de razı gelmesi sonucu Mustafa Kemal artık askeri rüştiyeden devam edecek. Yani biz şuraya çarpı koymalıyız çünkü Mülkiye Rüştiyesi'nden mezun olmadı, yarıda bırakacak, askeri rüştiyeden devam edecek. Askeri rüştiyede K harfini büyük yazdım çünkü K harfinin bu okulda önemi fazla. Ezber yapmayalım. Kemal ismini hangi okulda almıştır? Hemen K harfini arıyoruz. Hiçbir şekilde K yok ama burada K harfi var. Yani Kemal ismi askeri rüştiyede verilmişti. Lütfen unutmayalım. Matematik öğretmeni hikayesini biliyorsunuzdur. Matematik öğretmenin adı Mustafa. Benim adım Mustafa. Senin adın Mustafa. Çok fazla karışıklık çıkacak. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal demişti ki Kemal ismini çok sevecek. Mustafa Kemal Atatürk olarak devam edecekti. Kemal isminin verildiği yer askeri rüştiye. Ve artık ortaokulda bitiyor. Mustafa Kemal, hatta şöyle bir çizgi çekelim çünkü burası Selanik'ti. Artık askeri liseye gidecek. Fakat askeri lise Selanik dışında bir yer, Manastır'da. Manastır Askeri İdadisi. M, N, T harflerini büyük yazdım çünkü orada da bir şifre var. Askeri İdadisi ki İdadi lise derecesindeki bir okul olduğunu ilk dersimizde söylemiştik. Manastır Askeri İdadisi'ndeki M, N, T harflerinin aslında bir önemi olduğunu söyleyelim. Çünkü buradaki M, N, T harfleri bize soru çözmemizde özellikle çok yardımcı olacak. Hangi okulda Mustafa Kemal? Mehmet Emin Yurdakul Namık Kemal Tevfik Bey ile tanışmıştır sorusu Manastır Askeri İdadisi'ni ele verecek. Hemen yazalım. M harfi Mehmet Emin Yurdakul ki Türkçülük akımında görmüştük. Yurdakul. Namık Kemal vatan şairidir Namık Kemal. Ve T harfi de tarih öğretmeni diye de kodlayabilirsiniz. Tevfik Bey de diye kodlayabilirsiniz. Mustafa Kemal Atatürk bana yeni ufuklar açtı, ona minnet borcum var dediği tarih öğretmeninin adı Tevfik Bey'dir. Tarih ya da Tevfik Bey diye kodlayabiliriz. Tevfik Fikret'le karıştırmayınız. Kolası Tevfik Bey. Evet, M, N, T harfleri, yani burayla ilgili şöyle soru gelebilir. Mustafa Kemal Atatürk'ün edebiyata ve tarihe ilgi duyduğu okul Manastır Askeri İdadisi'ydi. Mustafa Kemal Atatürk'ün sınıf arkadaşından bahsedelim. Ömer Naci. Mustafa Kemal Atatürk'le beraber askeri liseyi okuyor. Mustafa Kemal Ömer Naci'den seslenme, güzel konuşma yani hitabet alanında etkilenecek ve Mustafa Kemal Atatürk'ün de o yana doğru kaydığını gören bir öğretmeni de durduracak. Eğer o yöne gidersen askeri olarak geride kalırsın diye uyarısında da bulunacak. Unutmayalım, hitabet, güzel konuşma, seslenme anlamına geliyor. Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'ndeyken Fransızcaya da merak salıyor ve Fransızcasını da ilerletiyor. Fransız düşünürlerden etkilenecek ki bunları zaten biz Fransız İhtilali'nde görmüştük. İnsan haklarından bahsedenler Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Montesquieu. İşte bunları Mustafa Kemal Atatürk Manastır Askeri İdadisi'ndeyken dış politikalardan da birazcık etkileniyor Mustafa Kemal bu okulda. Devam ediyoruz, artık lisede bitti. Askeriden Harp Okulu ve Harp Akademisi olarak devam edecek. Şuraya yazalım 6. İstanbul artık farklı bir kente geçti. Bakın 3 tane kent var. Selanik, Manastır ve İstanbul diye ayrılacak ki Mustafa Kemal Atatürk'ün fikir hayatını etkileyen 4 şehir vardır. Bunlardan 3'ünü aslında bahsediyoruz. Selanik, Manastır ve İstanbul, dördüncüsü de Sofya. İstanbul, yani artık Osmanlı'nın başkentinde Harp Okulu ve İstanbul Harp Akademisi. Önce okul, sonra akademi. Bazen kronolojik olarak sıraya koymamızı da istiyorlar. Harp Okulu önce, sonra Harp Akademisi geliyor. Mustafa Kemal artık Osmanlı'nın başkentindeyse o zaman yani burada dış politika vardı. O zaman iç politikaya daha çok duyarlı mı? Evet, burada iç politika çok fazla ön plana çıkacak.
Evet, Mustafa Kemal İstanbul Harp Okulu'ndayken gazetelere merak salacak ve gazetelere de zaten Harp Akademisi'nden de devam ediyor. Gizli bir şekilde yazılar yazmaya başlayacak. İç siyasetle ilgilenmeye başlayacak ki Ömer Naci de yine bu konuda devreye giriyor. İstanbul Harp Okulu ile ilgili şöyle bir bilgimiz olsun. Mustafa Kemal bu okulu teğmen rütbesiyle bitiriyor. Mustafa Kemal İstanbul Harp Akademisi'nden de Kurmay Yüzbaşı olarak mezun olacak. Kurmay Yüzbaşı. Şöyle düşünelim. Bir kişi okulunu bitirdikten sonra görevlerinin belli olması lazım. Yani bir yerde görevini devam ettirebilmesi lazım. Mustafa Kemal Atatürk'ün de ilk görev yeri Suriye, Şam olacak. Fakat Mustafa Kemal Atatürk'ün fikir hayatını etkileyen 4 şehir arasında ben Suriye'yi saymadım. Yani Şam Mustafa Kemal Atatürk'ün düşünce hayatını etkilememiştir. Selanik etkilemiştir. Manastır etkilemiştir ki edebiyat ve tarihe ilgi duydu ve İstanbul etkilemiştir. Bir de Sofya etkileyecek. Bir sonraki dersimizde zaten bunlardan bahsedeceğiz. Görüşmek üzere.